Haydi çantalarınızı hazırlayın, maceracılar. Maya uygarlığının tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Mayalar gerçekten çok akıllı insanlardı. Kocaman piramitler inşa ettiler, çok ilginç takvimler yaptılar ve harika sanat eserleri ortaya koydular. Hem de bütün bunları şimdiki gibi gelişmiş aletleri olmadan başardılar. Acaba bütün bunları nasıl başardılar? Hiç düşündünüz mü? Gökyüzüyle ilgili bilgileri o kadar iyiydi ki sanki bu dünyadan değillerdi. Güneş tutulmalarını önceden tahmin edebiliyorlardı. Hatta kendilerine ait bir yazıları bile vardı. Chichen Itza ve Tikal gibi yerlere gittiğinizde sanki eski zamanlardaki törenlerin seslerini duyabilirsiniz. Düşünsenize, bu muhteşem kalıntıları geziyorsunuz ve ayaklarınızın altında tarihin canlandığını hissediyorsunuz. Hadi, daha ne duruyorsunuz? Maya uygarlığının sihirli ve gizemli dünyasına siz de katılın. Macera hemen yanı başınızda.